Balık bendinde bulunuyoruz. Aslında bu kavram çok basite indirgenecek bir sözcük değildir. Bugün dünyada eşi benzeri olmayan bir doğa olayına tanıklık ediyoruz. Aşağı yukarı Mayıs'ın sonundan başlayarak Haziran'ın 20'sine kadarki bir süreçte Van balığının kutsal göçünü buradan izleme fırsatımız var. Dünyada eşi benzeri olmayan bu doğa olayına bütün insanlığın dikkatini çekmek, bu kutsal yolculukta Van balığının, endemik bir tür olan Van balığının Van Denizi'nden, sodalı sudan tatlı sulara doğru göçünü ve macerasını izliyoruz. Bizim çağrımız şudur: dünyadaki bütün insanların üremek için verdikleri mücadeleye doğadaki diğer bütün canlıların da eşlik ettiğini ve bu kutsal yolculuğun da aslında en anlamlı, en meşakkatli yolculuğunu gerçekleştirenin Van balığını, Van inci kefali balığının olduğunu gözlemlemek ve bu yolculuk esnasında da balığın korunmasına dikkat çekmek için sizlerle burada buluştuk. Buradaki çağrımız şudur: özellikle Van balığının avlanma yasağı olduğu dönemde bu kutsal yolculuğa saygı gösterme anlamında bu mistik olaya, bu inanılmaz doğa güzelliğine katkı sağlamak üzere bütün halkın bu balığı avlamadan onun kutsal yolculuğuna saygı göstermesi ve üreme sürecini sağlıklı şekilde tamamlamasını temin edecek yaklaşımlarla hareket etmesine dikkat çekmek için bu çağrıyı yapıyoruz. Dolayısıyla ben inanıyorum ki gelecek yıllarda milyonlarca insan bu üreme göçü döneminde bu muhteşem doğa olayını izlemek için buraya geleceklerdir. Dolayısıyla bu bizim için önemli, önemli bir mesele. Allah 1750 metre yükseklikte bir endemik denizde, sodalı bir denizde endemik bir tür olan, tek canlı olan Van balığını aslında bize emanet etmiştir. Dolayısıyla bu kutsal yolculukta bu emanete sahip çıkmak, buna saygı göstermek, korunmasına katkı sağlamak, milyonlarca yıldır bu serüvenin gelecek milyonlarca yılda sürdürülebilir kılınmasını temin edecek, dünyanın sonuna kadarki zamanda temin edecek bir akla ihtiyacımız olduğunu paylaşmak istiyorum.